İçimden geldi.
Unutulmaz bir evlilik yıl dönümü hediyesi.
Sensiz olmaz.
Okul ihtiyaçları sizde, teknolojiler MediaMarkt'ta. Tabletten akıllı saate, dizüstü bilgisayardan akıllı telefona, kulaklıktan yazıcıya, çeşit çeşit teknoloji MediaMarkt'ta. Siz de MediaMarkt'a gelin, okula dönüş döneminde ihtiyacınız olan teknolojileri keşfedin.
MediaMarkt'la tam zamanı.
Sports Digitale'den herkese merhabalar. Migros Yemeğin sunduğu Galatasaray Young Boys maç önü programıyla sizlerle birlikteyiz. Alpaslan hoş geldin.
Sen de hoş geldin abi. Galatasaray için kritik bir maç olan Young Boys maçını konuşacağız. İstersen programa geçmeden önce Migros Yemeğin hatırlatmasını yapalım.
Tabii ki. Ağustos ayında Migros Yemeğe gelenler kazanıyor. Binlerce restoranda ilk 4 siparişinizde geçerli 220 TL indirim hesabınızda. Uygulamada birçok sürpriz kampanyalar, avantajlı menüler var. Migros Yemek, Migros uygulamasında. Şimdiden herkese afiyet olsun diyelim. Sponsorumuza teşekkür edip programımıza geçelim.
Abi öncelikle Galatasaray taraftarının ve sosyal medyada en çok konuşulan konu olan şu uzun top meselesine bir değinmek istiyorum ben. Galatasaray bu sezon çıktı 3 resmi maçta 180 tane uzun top yollamış ve 77 tane isabet sağlamış. Galatasaray'ın bu uzun top sevdasını biraz bize açıklayabilir misin? Young Boys karşısında da ilk maçta olduğu gibi sence uzun vurarak mı çıkmalı Galatasaray?
Galatasaray uzun toplarda isabet oranını neden bu kadar düşürdü? Bence buradan başlamaya değer. Galatasaray topu bir an önce 3. bölgeye atıp 3. bölgedeki oyuncuların kaleden fazla uzaklaşmadan bireysel kabiliyetlerini ortaya koyabilmesi adına böyle bir çözümleme üretmiş durumda. Fakat bunu nasıl yapıyor? Bek oyuncuları çizgilere basıp orta sahanın merkezine birisi, savunmanın önüne biri yerleşiyor ve genel itibariyle buradaki şu dörtlü, Muslera da dahil. Bu dörtlü birebir baskıya maruz kalıyorlar. Muslera genelde bu topu uzun olarak göndermek zorunda kalan, tırnak içinde söylüyorum, yine Muslera oluyor. Peki neden göndermek zorunda kalıyor? Young Boys gibi rakibi hataya zorlamaya çalışan ve fizik gücüyle rakibinin üstüne gitmeye çalışan takımlar ön alanda baskı yaparken oldukça cüretkar davranıyorlar. 4-4-2 şeklinde karşılama yapıyorlar ki oynarken de 4-4-2 yerleşiyorlar diyebiliriz. Pas kanallarını kapatacak şekilde ön tarafa 6 tane oyuncuyu yerleştiriyorlar. Aslında doğru şekilde konumlansa Galatasaray, bazen fazla açık bazen fazla dar konumlanıyor. Bu bloğu kırmak çok rahat. Yani City bunları Bek oyuncularını şuraya atarak kırıyor.
Şöyle söyleyeyim sana ekstra abi. Bologna'da geçen sezon kendisine karşı bunu deneyenlere kaleciyi aslında stoperleştirerek, kaleciyi de pas istasyonuna dahil ederek ve hücum oyuncusunu da geriye doğru getirerek bu baskıyı kırmaya çalışıyordu ve başarılı da olmuştu aslında. Avrupa'nın elit takımları arasında yer alıyordu bence baskı kırma konusunda geçen sene Bologna. Ama yani Muslera'nın ayağının belki bu kadar iyi olmaması, hatta biz herhalde 10 senedir konuşuyoruz bu konuyu. Bundan dolayı belki Muslera'yı pas oyununa dahil etmiyor Galatasaray.
Şimdi Bologna'nın bu sistemi bildiğim kadarıyla esinlendiği kulüp Hamburg. Hamburg'un kalecisini çok etkili kullanan uzun yıllar bir takım olduğunu söylememiz gerekir. Kaleci her zaman demarke vaziyette olan oyuncudur ve kaleciye baskı uygulayacağınız zaman muhakkak bir demarke oyuncu ortada bulunur. Yani bu merkez orta saha olabilir, defansif orta saha olabilir, bek olabilir, stoper olabilir. Mutlaka birinden fedakarlık edip kaleciye baskı uygulayacaksınız. Bu noktada kalecinin daha önceden çalışılmış bölgelere, daha önceden çalışılmış varyasyonlarla topu isabetli atabiliyor olması çok önemli. Şimdi Hamburg bunu yapıyordu. Kaleciyi Galatasaray'ın Torreira'yı soktuğu yere sokuyor. Ve iç koridora iki tane orta saha oyuncusu, bekleri de orta saha çizgisine yakın iç dış koridor arasında bir yere konumluyordu. Burada al ver çok çabuk çıkıyorlar iki pasta. Aslında kendi sahasına sayıca rakiple eşit miktarda yerleşen oyuncu var. Bu şöyle bir avantaj yaratıyor. Ön tarafta birebir eşleşmiş 4 tane adamınız var. Hiçbir takımın geri dörtlüsünde birebir eşleşmede mükemmel savunma yapabilecek bir dörtlü mevcut değildir. Mutlaka burada bir zaaf yaratılır. Ayrıca burada pas istasyonlarından bir tanesinin koşu atması durumunda yerleşik şekilde birebir eşleşmiş savunmaya karşı +1
5'e 4 hücum etmiş oluyorsunuz aslında.
oyuncu bulundurma ihtimalim var. Ama buradan çıkarsan. Buradan çıkamazsan ne oluyor? Rastgele uzun vurmak zorunda kalıyorsun. Uzun vurduğun toplar rakibin kucağında top almayı bekleyen takım arkadaşına gidiyor. Alabilirse alıyor. Alamazsa rakip kontra atak kovalıyor. Galatasaray biraz uzun oldu bu tarif ama Galatasaray'ın bu build-up problemi uzun süredir aslında var. Fakat bunları isabetli atabildiği için ve ön taraftaki oyuncular sürekli bireysel becerilerle çözdüğü için çok anlaşılmıyordu. Galatasaray şu bölgeyi komple riske etmiş. Burada devasa bir dikdörtgeni komple riske etmiş bir takıma karşı buraya girmeden hücum etmeye çalışıyor. Bence asıl anahtar nokta burası. Çünkü buralara girdiğiniz zaman ön taraftaki altılı baskı dörtlüye düşecek. Siz bu bölgelere 3 tane oyuncuyla hükmediyor olacaksınız. Top savunmadan aktarıldıktan sonra dörtleneceksiniz burada. Mertens'in geriye çekildiği her pozisyonda bazen 4'e 2, bazen 5'e 2 yakalayacaksınız rakibi. Ben ilk maçta deliler gibi önde basmak çok anlamlı olmayabilir demiştim Young Boys'a karşı. Buradaki kastettiğim olay şuydu. Bırak Young Boys topla oynasın. Geriden çıkmaya çalışsın. Zaten %45 topla oynayacak Young Boys. Bunu da konuşmuştuk hatırlarsan 55'e 45.
Aynen.
Buradan bu adamların pasla çıkmaya çalışması için +1 oyuncu bulundurma, +2 oyuncu bulundurma imkanını ve zamanını onlara yarat. Onlar buradan ayağa çıkmaya çalışsınlar. Ki sen sürekli hava topu mücadelesi içerisine girmek zorunda kalma. Fakat Galatasaray Gitti burada çatır çatır birebir basmaya çalıştı. Bir uzun top. Merkezde Galatasaray alsa bile düşenleri onlar topladı. Fizik güçleriyle. Ondan sonra kanada, kanattan dribbling, ceza yayına çevir. Penaltı noktasına çevir. Ön arka direğe çevir. Her halükarda adamlar temas ediyor topa. Yani senin savunma oyuncuların hava toplarında iyi oyuncular fakat ivmelenmiş şekilde fizik gücüyle onun üstüne yüklenerek top almaya çalışan oyunculara karşı en fazla top karşılaması yapabiliyorlar. Şimdi bunların alternatif çözümleri yine ilk maçta bahsettiğimiz Ugrinic'i kendi hücum bölgelerine göre sağ iç koridora yerleştirip oradan yine direkt toplar atıp indirilen toplara koşu atmasıyla. 4 tane kilit pası var. Programdan önce sen uyarmıştın beni bu noktada. Konuştuğumuz gibi oldu şeklinde. Şimdi konuştuğumuz gibi olması dersimize iyi çalışmak açısından bizi sevindirir, mutlu eder. Fakat konuştuğumuz gibi olması Galatasaray'ın bunlara tedbir alamaması açısından bizi üzer. Çünkü Şampiyonlar Ligi platformunda maksimum sayıda takımla maksimum sürede bulunmalıyız biz lig itibariyle. Fakat bu İsviçre takımları bu sene bizim başımızın belası oldu her kulvarda. Hasılı kelam Galatasaray kompakt yapısını sabit tutmak durumunda. %55 topla oynadığı zamanlarda Galatasaray'ın ortalaması lig Avrupa beraber %57-58 gibi. Az önce bahsettiğin rakamlarla bu %56-57'yi üst üste koyarsak Galatasaray hücum varyasyonlarının büyük çoğunluğunu bireysel performanslara dayalı götürüyormuş gibi geliyor. Attığın topların %55'ini rakip karşılıyor, %45'iyle hücum etmeye çalışıyorsun. Bu %45'inden de işte 200 civarında toptan 20 tane şut çıkartıp 8 tane isabet buluyorsan burada olay birazcık bireysel inisiyatiflere ihale edilmiş gibi görünüyor.
Aslında birazcık da oyuncu tercihlerine değinmek istiyorum ben abi. Galatasaray ilk maça Kerem Aktürkoğlu ile başladı. Ardından Hakim Ziyech'in oyuna girmesiyle beraber topun biraz daha yavaşlatılması, biraz daha istop edilmesiyle oyunun kontrolü ikinci yarının ilk 20-25 dakikasında aslında Galatasaray'a geçti. Sen bu maçta Kerem yerine Ziyech'in tercih edilmesini mi bekliyorsun? Ya da Hakim Ziyech'in ilk maçta aslında Galatasaray'a verdiği katkı saha içerisinde nasıl oldu? Bunu sana sormak istiyorum.
Şimdi Galatasaray'da hat aralarına yerleşebilecek bütün oyuncular tehdit unsuru yaratır Young Boys'ta. Çünkü yine geçen sefer konuştuğumuz gibi basit bir denklem. 3 bloklu yerleşen bir takım, 4 bloklu yerleşen bir takım. Yani senin girebileceğin 2 tane blok var. Bir de savunma arkası var. Savunma arkası meselesine özellikle dikkat çekmiştik. Hacam'ın ve Blum'un yüksek çizgide baskıya katıldığı pozisyonlarda kaleden uzaklaştıkça bireysel hata yapma olasılıkları artıyor bir. İkincisi bayağı uzun bir alanda rakibin stoperleri kademeye de girmemeye çalışıyorlar merkez savunmasını bırakmamak için. Galatasaray bunları hiç kullanmadı. Yani Barış Alper'in sürüklediği pozisyonlar hariç blok aralarını kullanmadı. Bek oyuncuların arkalarını kullanmadı. Bek stoper aralarına koşuları hiç atmadı. Şimdi Ziyech girdikten sonra herkes söylüyor ya işte oyun hareketlendi şudur. Çünkü blok arasına yerleşen bir oyuncu girdi sahaya.
Verdim pası, blok arasını aldı, yarım dönüş yaptı. Bir blok arası daha adam soktu oraya. İşte Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper, Icardi geri çekildi. Ziyech şuraya yerleşti. Ön tarafta hat arasında 4 tane oyuncu oldu Galatasaray'da. Ve Young Boys buna kiminle müdahale edeceğini bilmeyen bir takım. Young Boys İsviçre'nin mevcut durumda son 7 senenin en büyük takımı. Bunu kabul ediyoruz. İsviçre antitezler takımları ile müteşekkil. Hepsi antitez takımı İsviçre'de. Young Boys da Galatasaray'a karşı antitez takımı. Fakat her antitez takımının işlenebilir defoları vardır. Galatasaray defoları hiç işlemeye çalışmadı ki. Ziyech girdikten sonra gollerin gelmesi tesadüf değil. Çünkü adamların normal şartlar altında kapatamadığı bir bölgeye ekstra bir oyuncu soktun. Bence çok doğal sonuç. Bu maçta da Ziyech oynarsa benim açımdan çok şaşırtıcı olmaz.
O zaman Mertens yerine yapılan o Ziyech değişikliğini aslında bu maçta ilk 11'de görmemizi bekliyor musun sen? Mertens'in plan dışında kalma gibi bir ihtimali var mı sence?
Mertens yaşı ve enerjisi itibariyle maçın direnci yükselmiş döneminde sürekli fiziksel olarak fit oyuncularla birebir eşleştirilmesi bu süre zarfında belki doğru tercih olmayabilir. Mesela geçen senenin başında Mertens kulübedeydi. O bölgede kim oynuyordu? Kerem Aktürkoğlu. Kerem öyle ya da böyle savruktur, dağınıktır, çok kaçırır, onu yapar, bunu eder ama rahatsız eder. Mertens geçen sene sonradan oyuna girdiği bütün maçlarda ciddi katkı yarattı. Şimdi rakipleri farklı oyuncularla yorup ki Ziyech tahmin edilmesi güç bir oyuncudur. Kürdan gibi bacaklarla kalçadan çıkardığı 40 metrelik şutlar hiç kimse tarafından beklenen opsiyonlar değil. Dolayısıyla çok fazla tehdit unsurunu bir arada barındıran bir oyuncuyu tedbirli şekilde savunmaya çalışmak Young Boys'un baskı merkezini geriye çekecektir. Mertens sende olduğu zaman daha iyi baskı yapıyorsun. Ziyech orada olduğu zaman daha iyi baskı yapılmasını engelliyorsun. Okan Hoca burada tercih yapacak.
Aslında Kerem'den bahsettik abi. Bence Young Boys maçında fark oluşmamasındaki kritik oyunculardan biri Kerem'di. Çünkü yaptığı defansif aksiyonlar, araya girmeler vesaire Young Boys'un aslında gol imkanlarını da önledi. Bu açıdan Kerem'in oradaki defansif aksiyonlarını nasıl buluyorsun? Galatasaray'ın o takım savunmasındaki eksikliğini sen nelere bağlıyorsun?
Kerem Aktürkoğlu o kadar kısa süre zarfında o kadar antipatik bir hale dönüştü ki sosyal medyada, yine tırnak içinde söylüyorum. Yani bu ama Kerem'den kaynaklıdır ama Kerem'i sevmeyenlerden kaynaklıdır. Ben bu işlere böyle çok sevme sevmeme, sempati hissetme hissetmeme olarak bakmıyorum. Bana göre bu bir iş. Bu işin içerisinde herkes bir dişli. O dişlinin mekanizmaya sağladığı katkı ne kadar? Ben ona bakarım. Sempati, antipati çok bu noktada beni ilgilendirmiyor. Kerem biraz antipatik geliyor galiba. Bu noktada ruhsuz bir insan olduğum için anlayamıyorum. Kerem işini yapıyor mu yapmıyor mu benim olayım. İşte yüzü gülmüş gülmemiş, oraya tebessüm etmiş, buraya hareket yapmış. Ya o sırada başka yerleri izliyorum ben.
Sen Roger Schmidt gibisin abi.
Anlatabildim mi? <laughs> Bir nevi idolümüzdür kendisi bu arada. İnşallah tanışmak da nasip olur ilerleyen zamanlarda. Kerem geçtiğimiz maçta Jelert'in çok kritik bir eksiğini kapattı. Burada da hani birazcık espritüel şey yapalım. Jelert sağ bek ve sol bek oynayabilen bir oyuncu derken sağ beki terk edip sol bekte baskı yaparken sol açık Kerem tarafından arkası kapatılan bir oyuncuydu. Ya performansını daha güzel nasıl özetleyebiliriz bilmiyorum. Bu maçta tabii daha farklı bekliyorum ben. Young Boys çünkü Lauper'in de açıklaması var. Biz burada Yapmamız gerekeni yapacağız. Cehenneme gitmeden önce almamız gereken en doğru skoru almaya çalışacağız diyor. Yani adamların rövanştan beklentisi Galatasaray'ı minimum düzeyde tutabilmek. Evlerindeki aldıkları skorla turu atlayacaklarını düşünüyorlar. Galatasaray da onlar buraya gelsin o zaman göreceğiz bakalım falan diyor ama Galatasaray çata çat fizik mücadeleye girerek Young Boys'a üstünlük sağlayamaz. Kerem Aktürkoğlu'nu defansif aksiyonlarıyla değil, hat arasında ve iç koridordaki aksiyonlarıyla görmemiz gereken bir maç bizi bekliyor. Yani Kerem Aktürkoğlu, Hakim Ziyech, sağ tarafta Barış Alper. Jelert'le yer değiştirdikleri varyasyonlar. Jelert dışarı, Barış Alper içeri ya da tam tersi. Sürekli hat içerisinde bulunabilecek oyunculardan bir tanesi muhakkak Kerem olmalı. Kerem buradan belki bazen kuş vuruyor ama şurada topla buluştuğu pozisyonlar dahi iki tane oyuncuyu bloke ediyor. Bu Kerem övgüsü değil bu arada. Oyunun akışı esnasında tahmin edilemezlikleri çoğaltmak. Tabii Kerem'in tahmin edilemez özellikleri kendi takımı açısından da bayağı yüksek seviyelerde. O birazcık dezavantaj.
İlk olarak şunu soracağım. Galatasaray sence turu nasıl geçer kendi evinde? İkinci olarak da benim merak ettiğim konu Icardi Batshuayi olayı. Herkes bahsediyor ki Galatasaray 4-4-2 oynayabilir. Icardi Batshuayi yan yana oynayabilir. Hatta bunu Young Boys maçının ikinci devresinde de gördük diyorlar. Ya bana göre bu sistem şu anda çok makul bir sistem değil ama insanlar konuştuğu için bunu da sana sormak istiyorum.
Şimdi geçen sefer seninle yaptığımız programda bir anekdot düşmüştük. Madem Galatasaray uzun vuruyor, duvara çarpmış gibi geri dönmemesi için Batshuayi'yi kanatta değerlendirebilir diye. Burada şöyle bir oluşum. Batshuayi, Icardi, Barış Alper, forvet arkası Ziyech ya da Mertens. Bak bütün yapı değişti ama topu attığında duvara çarpmış gibi geri dönmez. Aynı zamanda bu oyuncular bu topu karşıladıklarında arkadan baskı uygulayabilecek kadar zaman yaratırlar sana. Ama geçtiğimiz maçta Jelert'e kafa topu atıldı. Kerem Aktürkoğlu'na kafa topu atıldı. Ziyech'e bile yüksek top attı Galatasaray. Şimdi doğru oyuncuya doğru pası attığın zaman sana avantaj sağlıyor ama yanlış oyuncuya yanlış pası attığın zaman sürekli delik deşik oluyorsun, kontra yiyorsun. Bak Torreira'nın performansından bahseden var mı geçen maçta? Torreira her maç göklere çıkartılan oyunculardan bir tanesiydi. Geçtiğimiz maçın kare ası içerisinde değerlendirilen bir oyuncu mu Torreira?
Ya benim için öyle ama yani çoğu insan için öyle değil galiba.
İşte bunun da sebebi Galatasaray'ın 60 metreye yayılıp kim daha uzağa atarsa oyun oynamasından kaynaklanıyor. Torreira baskı uygulayabilecek kadar önünde boşluk alan bulamıyor. Çünkü top atıldığında Torreira burada. Rakip topu alıyor, iki pasla buraya geliyor. Torreira yerinden çıkmadan kontratak karşılamaya çalışıyor. Yani ivmelenemeden, fizik olarak toparlanamadan ofansif aksiyon o kadar çabuk defansif aksiyona dönüşüyor ki oyuncuların her birisi birbirinden 20-30 metre uzakta kalıyor. Şimdi Gabriel Sara ve Torreira ikilisinden beklenen olay 45 metrelik alanı enine boyuna savunmaları. O zaman maçın kare ası değil, yani maçın 8 tane oyuncusundan bahsetsen, kurtarıcısı Torreira gibi 3 tane adam olsa Yine seni kurtarmaz.
Sen bahsederken aklıma şu geldi abi. Ofansif orta saha mevkisine, yani 10 numarada Sara, arkasına da Torreira Kaan oynasa sence nasıl olur?
Orada da şöyle bir sıkıntı olur. Galatasaray içe kat eden kanat oyuncularını çok seviyor ya da içe koşu atan bek oyuncularını çok seviyor. Gabriel Sara'yı buraya attığınız zaman kas hafızası itibariyle kendini sürekli sağ içe atan bir oyuncu. Bak burada bir de eleştiri alıyoruz. İşte öyle oynarmış, böyle oynarmış, herkes Premier Lig uzmanına kesildi başımıza falan diye. Şimdi bu işin çok basit iki yöntemi var. Uluslararası veri firmaları zaten topla buluşma ve topsuz oyun ısı haritalarını veriyor bir. İkincisi, bu haritaları gözlemledikten sonra eski maçlarını rahatlıkla bulup izleyebiliyorsunuz. Biz bir taraftan icat etmiyoruz bunu. Verilere dayalı ve gözleme dayalı söylüyoruz. Gabriel Sara'nın topla buluşma noktaları genel itibariyle efektif anlamda yüzünü rakip kaleye dönük olduğu pozisyonlar sağ iç pozisyon. Galatasaray'da sağ iç pozisyona giren oyuncu sayıları: Torreira, Ziyech, oynarsa Mertens. Ne oldu? 10 metrekare içerisinde 4 tane adam oldu. Buradaki rol dağılımı çözülürse Galatasaray akışkan bir takım olur. Ama Gabriel Sara kendini sürekli sağ içe atan bir oyuncu olduğu için, sürekli ofansif ve defansif birileriyle çakışan bir oyun şablonu içerisinde bulunduğu için Galatasaray'ın skor ve üretkenlik konusundaki problemleri oyunu uzun metrajda oynama problemlerinin önüne geçer. Bence yeterince açıklayıcı oldu.
Abi değerli analizlerin için ağzına sağlık. Umarız temsilcimiz Galatasaray turu geçerek Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalır diyoruz. Ben tekrardan sana teşekkür ederim.
Ben de ufuk açan soruların için sana teşekkür ederim. Migros Yemeğin sunduğu Galatasaray Young Boys maç önü programıyla sizlerle birlikteydik. Umarım Galatasaray rakibini eleyerek Şampiyonlar Ligi'ne kalır ve Şampiyonlar Ligi müziğini daha uzun süre ülkemize dinlettirebilir diyoruz. Yorumlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.